Merhaba gençler, bu videomuzda kazanım yüz on dördü çözüyoruz. Birinci sorumuz. K A B doğrusal, A B C D ve K A E F kare olduğuna göre F C kare ve on, F C on santim olduğuna göre karelerin alanları toplamı kaç santimetre karedir diye sormuş. Şimdi önce o F C'yi kullanabilmek adına bize bir dik üçgen lazım. En güzeli de şu F E'yi doğrusal olarak uzatıp F C'ye dik olduğunu göstermek olur. Zaten doğrusal uzatırsam şurası dik geldiği için burası da aynı şekilde dik gelir. Şimdi küçüğün bir kenarına A diyelim. Büyük karenin bir kenarına ise B diyelim. Şurası A ise burası A, bir kenarı B idi. O zaman burası B eksi A olur. Şurası da B. F C'ye de on demiş. Bakın dik kenar uzunluklarımız A artı B'ye, A artı B'ye, B eksi A, hipotenüsümüz ise on. Bu Pisagor bağıntısını bir yazalım. A artı B'nin karesi artı B eksi A'nın karesi eşittir onun karesi. Bu dursun. Sonra ne arıyoruz? Karelerin alanları toplamı. Yani küçüğün alanı A kare, büyüğünki B kare, A kare artı B kareyi arıyoruz. Şimdi şu Pisagor'u kullanırsak, yani tam kare açılımı yapalım. Kırmızıyla devam edeyim. Karışmasın şurayla. A kare artı iki A B artı B kare. B eksi A'nın karesi ise B kare eksi iki A B artı A kare. Onun karesi ise yüz. Şimdi bakın eksi iki A B artı iki A B gitti. Ne kaldı? iki A kare artı iki B kare eşittir yüz kaldı. Her tarafı ikiye bölersek gençler A kare artı B kareyi elde ederiz. Bu da ne gelir? elli gelir. E, zaten bu da bizim aradığımız değerdi. Yani karelerin alanları toplamı olarak A kare artı B kareyi arıyorduk. O da elli geldi. O halde cevabımız elli santimetre karedir deriz. Karelerin alanlarının toplamını x türünden bulunuz. Küçüğünkine gene A diyelim. Büyüğünkine B diyelim. Neyi arıyoruz? Karelerin alanları toplamı derken A kare artı B kareyi arıyoruz. E bakın şuradaki A K B üçgenine, oradaki dik üçgene, dik kenarlar A B B, hipotenüs x. O zaman Pisagor'dan A kare artı B kare eşittir x kare gelir. E, aradığımız zaten buydu. A kare artı B kareydi. O halde x türünden eşiti ne oldu? X kare oldu. Üçüncü sorudayız. iki bin on yedi L Y S'de çıkan bir soru. Şunu biraz daha inceltelim. <clears throat> Şimdi şu D C'yi doğrusal olarak uzattım. Aynı şekilde L P'yi de doğrusal olarak uzatıyorum.
Şunu da uzatalım. Şunu da uzatalım. N B'yi. Neden böyle yaptığımızı şimdi ifade edeceğim. Şu noktalar, şurası ne olsun? Kullanmadığı harf R olsun. R'yi kullan, R'yi kullanmış. S olsun. Şurası da T olsun. Bakın D N P üçgenin alanı derken şunu yapacağım. Tüm T, B, S, D dikdörtgeninden, T, M, S, D dikdörtgeninden tek tek şu üçgenleri çıkaracağız. Yani şurayı çıkartacağım. Orası nedir? Alan D T N artı şurayı, yani alan M N P artı şurayı, alan D S P. Alan D S P. Evet, şimdi uzunlukları da yazalım. üç, iki, bir demişti kenar uzunluklarına. üç, iki, bir. Yani şurası bir, burası bir. Şurası üç, şurası da ne olacak? bir olduğuna göre burası bir. Tamamı iki bunun. Geriye ne kalıyor? bir kalıyor. Ee, ondan sonra burası bir, tamamı üç, geriye ne kaldı? iki kaldı. Şurası üç, burası iki. Sonrasında şunun tamamı üç olacak. Şu kareninkine iki demişti. O zaman buraya bir kaldı. bir buradan gitti. Buraya da bir kalmış oldu. Şimdi şuranın da bir olduğunu biliyoruz. Kenarlarını şöyle gösterelim. Şurası üç artı birden dört. Şurası üç artı ikiden beş. Şurası bir. Onları yazdık. Şimdi T M S D'nin alanı bakın üç artı ikiden şu T M uzunluğu, T M uzunluğu ne geldi bakın beş geldi. D T uzunluğu da iki. O halde iki çarpı beşten on gelir oradaki dikdörtgenin alanı. Eksi diyorum D T N'nin alanı. D T N dediğimiz iki çarpı dört bölü iki. Artı M N P'nin alanı. M N P bakın dik kenar uzunlukları bire bir. bir çarpı bir bölü iki. D S P'nin alanı kenar uzunlukları beşe bir. beş çarpı bir bölü iki. Evet, bunu düzenlersek iki çarpı beş on. Eksi diyorum. İçerisine geldi. Burası bir bölü iki, beş bölü iki. altı bölü ikiden üç. dört artı üç. on eksi dört artı üç. Yani on eksi yedi. Bu da neyi verir bize? üçü. O halde D N P üçgenin alanı üç birim karedir. Yani bu soruyu nasıl çözdük? Niye böyle bir yöntem uyguladık? Direkt D N P üçgeninin kenarlarına yönelik bir şeyler söyleyebiliyorum. Fakat e, açıyla ilgili bir şey diyemiyorduk. Yani şunların kaçar derece olduğunu söyleyemiyorduk. Ama böyle büyük bir dikdörtgene çevirirsem, bakın taralı alanı arıyorsam taralı alan sorularında tüm şekilden taralı olmayan Bölgelerin alanlarını çıkartarak da taralı alana ulaşabiliyoruz. O yöntemi uyguladık. D, T M S D dikdörtgeninden üç tane dik üçgenin alanını çıkardım. Bu sayede taralı olan D N P üçgeninin alanına ulaşmış olduk gençler. Böylece kazanım yüz on dördü de bitirdik. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.